korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım kehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz, dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Ben ezelden beridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner, aşarım, yırtarım dağları. Enginlere sığmam, taşarım. Karbın afakını sarmışsa, çelik zıhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siperet gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda Şu heda fışkıracak Toprağı sıksan şu heda Canı, cananı Bütün varımı alsan da hüda Etmesin tek vatanımdan Beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne na mahremeli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhü mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek aşa der belki başı. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan, milletimin istiklal.